Peki, e, sözünüzün içinde bu sosyal medyadan söz ettiniz. Şimdi herkesin elindeki telefonlar artık bütün dünyaya e, ulaşıyor, o küçücük cihaz.
Evet, evet.
E, Facebook'tu, Twitter'dı, ne var şimdi birçok Snapchat'ler, Instagram'lar falan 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 çok var.
Instagram var, e, birçok sosyal, YouTube var.
Evet, e, ve bunları kullanıyorlar ya da işte mail adresleriyle yazışabiliyorlar.
Tamam.
Şimdi bunun evliliğe ne zararı var ki? Ne zararı var? Yani ne sorunlar çıkıyor?
Şimdi e, sosyal medya ateş gibidir.
Merak ettim.
Nasıl ki güzel pişirirseniz güzel bir ateşten yemek pişirirsiniz, çay yaparsınız, ikrame kahve yaparsınız, tadına varırsınız.
Oo. Tadına varırsınız yani. <laughs>
Kötü kullanırsanız ateşte evi yakarsınız, iş yerini yakarsınız.
Nasıl bir şey kötü kullanış, kullanım?
Nasıl bir şey bu? Çok önemli. Şimdi mesela işten geldiğinde veya eşin geldiğinde telefonun içine gömülürsen devamlı mesaj, Instagram, Facebook paylaşım. E, bir adam gelmiş veya eşin gelmiş, çocuklar var bu ailede. E, birbirinizi sevin, sayın, bir paylaşımda.
Ee, tabii erkek için de aynı şey yani. Adam elini, elinde telefonla merhaba <laughs> deyip girmiş.
Evet. Kapıdan girmiş, böyle yazarak e, telefonun içine girmiş, eşi giyinip süslenmiş.
Ha babam yazıyor.
Dediğiniz gibi bu bayanlar için de erkekler için de aynı şey. Kısaca ailede kim varsa hepsi çocuklar tabii derslerini bırakıp sosyal medyaya gömülüyorlar.
Çocuklar, şimdi çocuklar çok vahim durumdalar. Oraya abone oldular. Yapışıyor çocuklar.
E şimdi yedi yirmi dört e, e, bu sevgilisi bile olsa insanın sürekli ulaşması doğru değil. İnsanın bir özel yaşamı var. Affedersiniz, lavaboya telefonla girmenin alemi ne ya? E şimdi <laughs> anlatabildim mi? Gerçeklikten uzaklaştığımız için burada mutlu olunca e, mutlu edeceğin kişiler, beraber mutlu olacağın kişileri ihmal ettiğimiz an aile fertleri, yani aile içinde kim varsa fazla sosyal medyada kaybolup gerçekliğimizi yitirip sanal alemin esiri olduğumuzda gerçek alemdeki kişiler, bizim yakınlarımız, sevdiklerimiz ister istemez bir tepki verecekler, ister istemez bir kopuş olacak.
Esiri olmamak lazım.
Kopuş olduğunda duygu paylaşımı yok, düşünce paylaşımı yok, hayatı paylaşmıyorsun kısaca. O zaman birbirlerine affedersin hırlamaya, işte saygısızlık yapmaya, sevgide azalma olacak.
Her türlü.
Sev, saygıda azalma, sevgide azalmayı tetikler ve ilişkiler çöker, yuva çöker. Bu sosyal medya niye var? Bizim hayatımız daha sosyalleşsin, daha konforu artsın, yaşam kalitemizi e, azaltan, arttırmayan, e, korumayan, desteklemeyen, sadece sosyal medya değil, her türlü faaliyetten uzak durmak lazım ya da kararınca kullanmak.
Evet.